Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Sayfa doksan iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa doksan iki. Avusturya Başbakanı Prens Metternich'in, Metternich, Baba Ali'ye gönderdiği mektup. Avrupa'dan sizin kanun ve nizamınıza uymayan kanunları almayınız. Türk kalıp, kendi dininizin gösterdiği hoşgörü ve müsamaha ile diğer dinden insanlara kolaylık sağlayabilirsiniz. Doğrulukta ve hak yolunda ilerleyiniz. Biz Osmanlı'yı kendi idare tarzını düzene koymak için yaptığı işlerden vazgeçirmek istemiyoruz. Lakin durum ve şartları Türklere uymayan Batı tarzı düzenleri kopya ederek, Doğu'nun idetlerine uymayan ve Batı'ya yaranma gayretinden başka bir sonuç doğurmayacağı belli olan batılılaşmayı kabul etmemesini tavsiye ediyoruz. Yukarıdaki metinden de anlaşılacağı gibi Avusturya Devleti, İngiltere ve Fransa gibi Avrupa devletlerinden farklı olarak Tanzimat Fermanı'nı desteklememektedir. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Cevap: Tanzimat Fermanı'nın özüne uymayan bir ortam oluşturacağı. Osmanlı Devleti'ni cihan devleti yapan özelliklerinin Tanzimat Fermanı ile kaybolacağı. Bu yenilik hareketinin bir düzelme değil batıya yaranma hareketi olacağı için Avusturya Devleti desteklememektedir. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa doksan iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.